Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. En güzel salatu selam Muhammed Mustafa'ya, pak ve tahir olan ashabına olsun. Değerli dinleyiciler, Muhtasar Hanefi adlı kitabın on ikinci bölümünde tekrardan karşınızdayız. Niyetlerimizi Allah rızası için halis kılarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa on dokuz. Müellif Allah ona rahmet eylesin diyor ki, bu beş vakit namazı vaktinde kılmak her akıllı, baliğ, hayız ve nifastan tahir Müslümana farzdır. Dolayısıyla bu beş vakit namazı kılmak her akıllı, baliğ, hayız ve nifastan tahir Müslümanlara farz kılınmıştır. Çünkü akıllı olmayan mükellef değildir. Baliğ olmayan aynı keza kendisine farz değildir. Ancak bir çocuk mümeyyiz olduysa velisi o çocuğuna namazı emreder, namaz kılmasını sağlar. Aynı keza oruç tutmasını da sağlar. Aynı keza bir kimse hayızlı ya da nifaslıysa bir bayan, bu durumda ona namaz kılmak farz değildir. Çünkü namazı geçerli değildir. Ancak bir kimse mükellef ise, yani akıllı ve baliğ ise, aynı zamanda bu insan nifastan ve hayızdan tahir ise ve Müslümansa bu beş vakit namazı vaktinde kılması tabii ki farzdır. Namazı özürsüz olarak vaktinden önce kılmak veya vakti çıktıktan sonraya bırakmak haramdır. Tabii ki özür yoksa bir kimse namazı ertelemekle, namazı vaktinden sonrasına bırakmakla büyük bir günaha düşmüş olur. Aynı keza bir insan namaz vakti girmeden önce namazı kılarsa namazı geçerli olmadığı gibi harama da düşmüş olur. Namaz vaktinin sonunda bayan hayız kanını görür ise o namazı kaza etmesi farz değildir. Yani bir bayan vakit girdikten sonra henüz daha o vaktin namazını kılmadıysa ve vaktin sonunda bile olsa bayan hayız gördüyse bu durumda o hayızdan temizlendikten sonra bu namazı kaza etmesi farz değildir. Neden? Çünkü vaktin tamamını idrak etmemiş ki o namazı kaza etmekle sorumlu olsun, mükellef olsun. Kadının adeti on günden az sürdüyse adet bittiği an namaz vaktinin çıkmasına gusül abdesti alabilecek ve Allahu Ekber diyebilecek kadar bir süre kalmışsa bu namazı kılmak o kadına farzdır. Diyor ki burada müellif, olur da bir bayanın hayızı on günden az sürdüyse zaten hayızın en azı üç gün üç gecedir. En çoğu da on gündür. Dolayısıyla bir bayan bir namaz vakti içerisinde, yani varsayalım ki ikindi namazı vaktinin içerisinde hayızı kesilmişse ve hayızı da on gün sürmediyse bu durumda ikindi vakti namazından Allahu Ekber diyecek ve gusül abdesti alacak kadar bir süre varsa demek ki o namazı kılmalıdır. Derhal hemen guslünü alır ve namazını kılmaya başlar. Yani burada dikkatinizi çekiyorum. Bayanın hayızı on günden az sürdüyse, vaktin içerisinde hayızı kesildiyse ve vakitten gusül abdesti alacak ve Allahu Ekber diyecek kadar, tekbir getirecek kadar bir süreyi idrak ettiyse demek ki o namazı kılmalıdır. Derhal hemen gusülle meşgul olur ve namazını kılmaya başlar. Velev ki sadece bu kadar süre bile kalsa guslünü aldı, tekbirini getirdi ancak namazı kılamadı, yetiştiremedi. Bu durumda tabii ki akşam namazı vaktinde ikindi namazını kılacaktır. İkindi namazından önceki öğlen namazı bir kimse Arafat'ta hac ihramına girmişken velev ki bu namazlar normalde birleştiriliyor olsa da dahi bu bayan demeyecektir, öğlen namazını da kılayım. Neden? Çünkü bu durumda sadece ikindi namazını, sadece ikindi namazını idrak etmiş. O da gusül alacak ve tekbir getirecek kadar bir süre idrak etmiş. Bu durumda sadece ikindi namazını kılar. Ama on günden az sürdü ve tekbir getirip Allahu Ekber on günden az sürdü ve gusül alacak ve tekbir getirecek bir süre idrak etmiş olduğundan dolayı o namazı kaza etmelidir. Ama hayızın başladığında bu durumda bakmıyoruz. Bu bayan namaz kılacak kadar bir süreyi geçirdi mi, geçirmedi mi? Abdest alıp namazını kılacak kadar bir süreyi idrak etti mi, etmedi mi diye bakmadan o bayan eğer ki vaktin sonunda bile olsa, varsayalım ki öğle vaktinde kılmamış, kılmamış, vaktin sonunda hayız görmüş ise o öğle namazını temizlendikten sonra kaza etmesi İmam Ebu Hanife'ye göre farz değildir. Şayet kadının adeti on günü doldurup kesilir ise namaz vaktinin çıkmasına Allahu Ekber diyebilecek kadar veya daha fazla bir süre kaldıysa bu namazı kılması farzdır. Ancak hayızın en çoğunu gördüyse, yani on gün sürdüyse bayanın hayızı ve bu durumda vaktin içerisinde hayızı kesildiyse, on günü tamamlamış ve vaktin içerisinde hayızı kesilmiş, velev ki o vakitten Allahu Ekber diyecek kadar bir süreyi idrak etmiş olsa bile o namazı kılması gerekmektedir. Varsayalım ki ikindi namazının çıkmasına Allahu Ekber denecek kadar bir süre varken on günü tamamladıktan sonra hayızı kesildi. Hayızı kesildikten sonra Allahu Ekber denecek kadar bir süreyi de idrak etti. Sonrasında güneş battı, akşam namazı vakti girdi. Bu durumda ne deriz? İkindi namazını da kılacaksın. Çünkü vakitten Allahu Ekber denecek kadar bir süreyi idrak ettin ve hayızın en çoğunu gördün.
Yani on gün gördükten sonra hayızın kesilmiş ve vakitten Allahu Ekber denecek kadar bir süre idrak ettin, o halde bu namazı kılacaksındır demektir. Ama bir bayanın hayızı on günden az sürdüyse bu durumda sadece Allahu Ekber denecek kadar bir süreyi idrak etmesine bakmıyoruz. Gusül alıp tekbir getirecek kadar bir süreyi idrak etti mi etmedi mi ona bakıyoruz. Buluğa ermiş bir Müslüman bulunduğu beldeden geceleriyle üç gün uzaklığında veya daha uzakta olan bir beldeye doğru yolculuğa çıkar ve yaşadığı beldenin son evini geçer ise yolculukta dört rekatlı namazları kısaltarak kılması vaciptir. Yani ergenlik çağına girmiş bir Müslüman bulunmuş olduğu beldeden başka bir beldeye yolculuğa çıktıysa ve bu yolculuğun da müddeti üç gün ise, tabi üç gün dediğimiz vakit üç merhaleli, yani bir insan üç gün boyunca her gün günde yedi saat yürümüş, günün geriye kalan vakitlerinde dinlenmiş ise bu insana ne denilir? Üç merhalelik bir yolculuk kat etti denilir. Dolayısıyla bu insan seferidir. Ve bu kimse eğer ki gideceği beldede on beş günden az kalmaya niyet ettiyse seferidir. Dört rekatlı namazlarını kısaltarak ikişer ikişer kılması kendisine vacip olmuştur artık. Bu namazlar öğle, ikindi ve yatsı namazlarıdır. Ancak bir şart daha vardır ki girmiş olduğu belde kendisinin vatanı olmamış olacak. Yani bir kimse bir şehri kendisine vatan edinmişse, ben burada yaşayacağım, burada ölünceye kadar kalacağım, burası benim asli vatanımdır dediyse orada namazlarını kısaltamaz. Velev ki üç gün, dört gün, beş gün, on gün bile kalmaya niyet etmiş olsa bile. Bu kimse oraya girmekle kendi, kendi vatanına, bu kimse oraya girmekle kendi vatanına girmiş olduğundan dolayı o namazları orada kısaltamıyor. Ya da mesela bir kimse bir beldeden evlendiyse, bir şehirden evlendiyse, aynı keza o evlenmiş olduğu şehir de kendisinin asli vatanı sayılır diye iki görüşten birinde geçmektedir. Hatta alimler ne diyorlar? Olur da bir kimse iki şehirden evlenirse, hangi şehre giderse o girmiş olduğu şehirde artık namazlarını kısaltamaz. Çünkü bu şehirden de evlenmiş, bu şehirden de evlenmiş. Dolayısıyla iki şehirde kendi vatanı sayılıyor ve kendi vatanında da bir insan namazlarını kısaltamıyor. Ancak varsayalım ki bir kimse İstanbul'u kendisine vatan edinmemiş ve İstanbul'da on dört gün kalmaya, on üç gün kalmaya, on iki gün kalmaya ya da daha az kalmaya niyet etmişse bu durumda yolculuk esnasında da ve aynı zamanda İstanbul'da kaldığı müddet süresince de namazlarını kısaltabiliyor. Dört rekatlı namazlarını ikişer ikişer olarak kılması kendisine vaciptir. Bu durumda kısaltarak kılmak zorundadır. Çünkü Hanefi mezhebinde Seferi olan bir kimsenin namazlarını kısaltması vaciptir. Ancak birleştirme durumu sadece Arafat'tayken hac ihramına girmiş olan bir kimse içindir. Belirli şartları, detayları vardır. Allah nasip ederse bu kitaptan daha geniş kitaplara ulaştığımız zaman detayları alırız. Bu namazlar nedir peki? Öğle, ikindi ve yatsı namazlarıdır. E bu durumda öğleyi de ikindiyi de yatsı namazını da ikişer rekat kılmak zorundadır. Ancak bir kimse akşam namazını kılacaksa üç rekatlı olan akşam namazını kısaltamaz. Üç rekat olarak kılmak zorundadır. Ancak bu kimse mukim olan bir imama tabi olur ise bu namazları dört rekat olarak kılar. Yani sen seferisin, bir beldeye girdin, camiye girdin, baktın ki orada millet cemaatçe namaz kılıyorlar. Öğlen namazını, ikindi namazını ya da yatsı namazını kılıyorlar. Bu durumda mukim olan bir kimseye, seferi olmayan bir insana tabi olmuş olduğundan dolayı burada namazlarını kısaltamazsın. Dört rekatlı namazları dört rekat olarak kılmak zorundasın. Vitir namazı İmam Ebu Hanife'ye göre vacip, İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'a göre ise sünnettir. Vitir namazı konusunda Hanefi mezhebinde Hanefi alimlerince ihtilaf yaşanmıştır. Ebu Hanife'den nakledilen fetvaya göre vitir namazı vacip bir namazdır. Ancak sahibeyne yani İmam Muhammed'e ve İmam Ebu Yusuf'a göre sünnettir, vacip değildir. Bu görüş İmam Ebu Hanife'den de nakledilen diğer bir rivayettir. Yani İmam Ebu Hanife'nin vitir namazı konusunda iki fetvası vardır. Bir görüşe göre kendisi vacip olduğunu söylemiş ve bir görüşe göre de sünnet olduğunu söylemiştir. Ve zaten sahibeynde ne diyorlar? Vitir namazı için sünnettir diyorlar. Vitir namazının vakti yatsı namazının vakti gibidir. Yatsı namazı vakti girdikten sonra kılınacak bir namazdır. Vitir namazı üç rekattır ve bir selamla kılınır. Yani demek değildir ki sadece sağa selam verirsin ve bitirirsin. Hayır, burada söylemek istediği Şafilerdeki gibi değil. Şafilerde iki rekatı ayrı kılarsın, sonra tekrardan kalkar, mutemmimetul vitir, tek rekat olarak vitir namazını da kılarsın ve üç rekatı toplamda dört tane selamla kılmış olursun. Ama İmam Ebu Hanife'ye göre akşam namazı gibidir ve sadece sağa sola selam vermek de kılınabilecek bir namazdır. Üçüncü rekatta rükûya gitmeden önce kunut duası okunur. Ayrıca üçüncü rekatta El-Fatiha suresini okuyorsun ve vitir namazının her rekatında El-Fatiha'yı okuman vaciptir. Üçüncü rekatta da okunması vaciptir ve El-Fatiha'dan sonra da kısa surenin okunması da vaciptir. Kısa sureyi de okudun ya da üç ayet okudun ya da uzun bir ayet okudun. Rükûya eğilmeden önce Tekbir getirirsin, Allahu Ekber diyerekten tekrardan el pençe olur ve kunut duasını okursun. Vitir namazında yıl boyunca okunması vacip olan bir duadır. Şafilerdeki gibi değil. Şafilerde Ramazan ayının on beşinci gününden sonra vitir namazının üçüncü rekatında itidaldeyken rükudan kalktıktan sonra Semiallahu limen hamide dedikten sonra eller açılır ve kunut duası okunur. Ama Hanefi mezhebinde rükûa eğilmeden önce okunur bir ve yıl boyunca aynı keza kunut duasının vitir namazında okunması vaciplerdendir. Aynı şekilde Ramazan ve Kurban bayramlarının namazları da vaciptir. Aynı vitir namazında bir görüş olduğu gibi Kurban ve Ramazan bayramlarında bayram namazının kılması vaciptir. Dolayısıyla toparlayacak olursak değerli Müslümanlar, bir bayan vakit içerisindeyken namazını kılmadıysa, vaktin sonunda hayız görse de dahi hayızdan temizlendikten sonra bu namazı kaza etmekle sorumlu değildir. Çünkü vaktin tamamını idrak etmemiştir. İdrak etmediğine göre demek ki o namaz onun zimmetinde değildir diyor Hanefi alimleri. Hayızın kesilmesi durumuna gelecek olursak, hayız bazen bayan altı günde görebiliyor, yedi günde görebiliyor, on günde sürebiliyor. Ve hayızın da en çoğu Hanefi mezhebinde on gündür. Eğer ki bir bayanın hayızı on günden az sürdüyse, yani hayızın en çoğundan daha az ise, yedinci gün, sekizinci gün, dokuzuncu gün kesildiyse, altıncı gün kesildiyse, demek ki bu durumda bayanın hayızı hayızın en çoğundan önce kesilmiştir. Eğer ki vakit içerisinde hayızı kesildiyse bu durumda gusül alıp tekbir getirecek kadar bir süreyi idrak edip etmediğine bakar. Varsayalım ki öğle namazı vaktindeydi. Öğle namazı vakti içerisinde hayızı kesildi. Bu durumda bayan der ki ben on günden az hayız gördüm. Gusül alacak ve tekbir getirecek bir süre idrak ettim. O zaman ben bu namazı kılmalıyım der. Ama gusül alıp tekbir getirecek kadar bir süre idrak etmediyse, geçirmediyse bu durumda o namazı kılması kendisine farz değildir. Ama hayızın en çoğunu gördüyse, yani on gün sürdüyse bayanın hayızı, bu durumda vakit içerisindeyken kesildiğinde o vakitten tekbir getirecek kadar, Allahu Ekber diyecek kadar bir süreyi bile idrak etmişse o namaz onun zimmetindedir demektir. Ayrıca seferi olan bir kimse günah işlemek için sefere çıkmış olsa da dahi İmam Ebu Hanife'nin mezhebinde dört rekatlı namazlarını kısaltmak zorundadır. Aynı zamanda bir kimse günah işlemek için yolculuğa çıkmış olsa bile Hanefi mezhebinde yine dört rekatlı namazlarını kısaltmalıdır. Bu durumda helal bir iş için yolculuk yapanla günah işlemek için yolculuk yapan arasında Hanefi mezhebinde fark yoktur. Ve subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber.